Merhaba arkadaşlar, Ağustos ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Ağustos ayı kariyer açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca tüm burçların Ağustos ayı genel ve zen açılımları halihazırda paylaşıldı. Kanalımda oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımızın Ağustos ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi bakalım. Mesele bir mücadeleye dönüştü. Bunu da buraya koyalım. Ve partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi balık burcu dostlarımızın Ağustos ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şunu hissediyorum ben. Dirençli olan sizsiniz sevgili balık burcu. Karşınızdaki birey, evet bir güç savaşı var burada kesinlikle. Onu görebiliyoruz ama çıkışta gelgit yaşayan sizin enerjiniz. Burası size oranla daha istikrarlı bir halde şu an. Bakalım, destek isteyelim. Bu mesajın sahibi balık burcu dostlarımızın Ağustos ayı ilişki enerjilerini aldım, kabul ettim ve partner enerjilerini. Evet, burada da zaten onaylandık bu bağlamda. Partneriniz sağlıklı büyüme, istikrar, uzun ömürlü bir ilişki istiyor. Olgunluk, memnuniyet, huzur, saflık, erdem gibi alanlara, manevi alanlara bir özlemi ve hasreti var burada. Halen vazgeçmiş değil ama sizden beklentileri bunlar. Pek bulamadı onları. Oysa ki sizin de bir potansiyeliniz var burada. Bir potansiyeliniz var. Daha kararlı, daha istikrarlı, daha uzun vadeli, daha düşlerin gerçekleştiği, şifa yaşanan, ilham dolu bir ilişki tesis edilebilir burada. Neler oluyor? Bir bakalım, beraber ilerleyelim. Şimdi ne görüyoruz öncelikle?
Sizin burada bir ilk çarpışmayı görüyoruz. Sizin tamlık, bütünlük, bir aradalık, paylaşım enerjinizle karşınızdaki bireyin bir tür hoşnutsuzluk, keyifsizlik, cansızlık, umutsuzluk enerjisi çarpıştı burada. Yani buraya bir doğrulama alabilir miyim? Orada nasıl bir enerjiyi açığa çıkardınız? Muhtemelen onun açığa çıkması gerekiyor idi. Yani bir tamamlanma. İlişkide karşınızdaki bireye bir güvenlik, stabil bir alan sağlamak. Kendini karşınızdaki kişi güvende hissedecek öyle olduğunda. Diyecek ki benim stabil bir ilişkim var. Benim sağlam temeller üzerine üstünde bir çatı oluşmuş, korunduğum ve partnerimle ilkbahar tazeliğinde taptaze gelişmeler yaşadığım bir ilişkim var. Onu yaşayamamış burada. Burada üzgün, süzgün, yaralı. Demek ki bunu sunamadınız. Bakalım bir dakika. Bir doğrulama alalım. Daha spesifik bir şekilde almak istiyorum mesajları. Oradaki değnek dörtlüsüyle ilgili enerji neden cevap vermiyorsun bana? Kartlarla konuşuyorum. Siz belki cevap vermek istemiyorsunuz <laughs> bakalım. Öyledir çünkü sizin enerjiniz <laughs> destelere yansır. Bakalım ne oldu burada? Görelim. O tamlık bütünlük alanında zaten burada ne görüyorsak onu görüyoruz. Ben alanınızda kaldınız. Benim huzurum, benim mutluluğum, benim anlamlarım, benim değerlerim. Yani burada ben alanında kaldınız. Biz alanında bir tutum yok burada. Güçlü benlik duygusu var burada. Ve kadınlığımızla erkekliğimizle ilgisi yok bu arketiplerin. Sadece birer karakteristik yapıyı anlatır. Tekrar yeri gelmişken belirtelim. Kimin kadın, kimin erkek olduğuyla ilgili konuşmuyoruz burada. Enerjileri konuşuyoruz. Burası güçlü benlik duygusu ve burada gölgesini gördüğümüz zaman bu arketipin aynı zamanda yıkıcı, yaralayıcı bir iletişim biçimi. Yani ben merkezde kalan ve yaralayıcı bir iletişim biçimi de söz konusudur. Ayrıca burada kendi başarılarını, sizin için kendi kutlama, başarı, zafer anlarınız neyi içeriyorsa oraya odaklısınız burada. Ben merkezinizdesiniz. Dolayısıyla karşınızdaki birey üzüldü, kırıldı, yaralandı. Zaten burada ne oldu? Burada ne konuştuysak burada o arketipi görüyoruz. Yani tekrar ben alanından hareket eden, kendine göre düşünen, kendi anlam ve değerlerine önem veren bir yapı var orada ve tekrar karşınızdaki bireyi tutumlarınızı zorlamış olsa gerek. Çünkü burada bir canına tak etti burada. Benim için artık bir dönem tamamlandı dedi içinden.
Artık ben tamam bir şeyler yaşadım bu insanla. Öğrendim. Bu dönemden öğrenecek bir şeyim kalmadı. Yeniliklere açılmak istiyorum artık diyor. Ama tam kabullenebilmiş değil belli ki. Burada tekrar bir güç savaşıyla karşılaştınız. Onun da çok güçlü durduğunu, sizin de çok güçlü durduğunuzu görüyoruz burada. Burada kelimelerin savaşı, güllerin savaşı açığa çıktı. Siz bir şeyler söylediniz. O bazı beklentilerinden bahsetti. İki tane güçlü ben var burada. Nihayetinde o benler bir çarpıştı burada. Fakat çıkışta karşınızdaki bireyin halen daha umudu olduğunu görüyoruz burada. Halen daha sizinle birlikte güzel bir şeyler inşa edebileceği ve güzel bir ilişki yaşayabileceğiyle ilgili bir bilinçaltı enerji titreşimi var burada. Umudunu yitirmiş değil, hayaller, istekler, arzuları görüyoruz burada. Fakat siz yorgun hissediyorsunuz ve bir tür ileriye gitme arzunuz var. Bazı alanlara doğrulama isteyeceğim. Buradaki ileriye gitme arzunuz tek başına bir ilerleyiş mi? Partnerinizle birlikte mi çalkantılı suları geride bırakarak ileriye doğru gitmek istiyorsunuz? Bunları siz biliyorsunuz, ben bilemem. Çünkü burası düze çıkış. Doğrulama istedim buraya. Sonuç olarak partnerinizle birlikte çok çalkantılı bir döngüyü geride bırakarak düze çıkışı deneyimleyebilirsiniz. Ya da dersiniz ki ben acayip yoruldum, yaralı, yorgun savaşçı gibi hissediyorum bu ilişkinin içinde. Ama bayağı ben merkezinizde davrandığınızı görüyoruz burada sevgili balık burcu. Onu da yani tekrar bir altını çizelim. Yani ilişkide, yani bu enerjilere baktığımızda ilişkiye hiçbir şey katılmamış olduğunu, bir türlü biz diyememiş olduğunuzu, öyle söyleyeyim, hiçbir şey katılmamış derken elbette ki bir şeyler katmışsınızdır da biz diyememiş olduğunuzu görüyoruz. Bir türlü biz diyemediniz burada ve ona rağmen yorgun hissediyorsunuz. Şimdi buradaki ileriye gidiş enerjisi nedir? Kendi başınıza mı düze çıkmak istiyorsunuz? Yoruldum. Yoksa partnerinizle birlikte mi düze çıkmak istiyorsunuz? Bakalım. Bazı alanlara doğrulama isteyelim. Şu iki alanda neler konuşulduğunu merak ediyorum. Önce sizin sevgili balık burcu oradaki kelimelerle güçlü duruşunuzun altında neler olduğunu görelim. Ve burada partnerinizin kendi istek arzularından bahsettiği, yani burası dirayetli bir duruşa sahip. Burada kaya gibi sağlam duruyor karşınızda. Ne istediği belli, ne anlattığı belli. Bakalım.
Yeterli olduğunu düşünüyorum. Bir de burayı merak ediyorum. Orada nasıl bir düze çıkış enerjisi var? Bir neyle ilgili en azından bir genel karakteristik yapısını görelim. Yine partnerinizle mi, tek başına mı? Onu siz biliyorsunuz. Bakalım bir görelim nasıl bir ileri gitme enerjiniz var. Yorgunum, ileri, ileri doğru gitmek istiyorum. Düze çıkmak istiyorum. Enerjiniz, burası açık çünkü ne olduğu, değil mi? Bakalım şimdi burada neler oluyor. Kelimelerin savaşı. Burayı da bir görelim. Evet. Şimdi enteresan bir şekilde karşınızdaki, şimdi öyle bir durum var ki burada projeksiyon, projekte ederiz. Kendi oluşumuzu karşımızdakine projekte ederiz. Bakın bana kızmayın. İnsanlar bazen sinirleniyor. Eğer öyle değilse öyle değildir. Bu sizin desteniz değildir. Ama eğer öyleyse dirençle inkar pozisyonunda olmayıp algılamak gerekir. Burada ne kadar ben merkezinizde olduğunuzu görüyoruz, değil mi? Bütün açılım boyunca bunu konuştuk. Zaten karşınızdaki üzüldü, kırıldı, yaralandı falanlar oldu filanlar oldu. Ama burada diyorsunuz ki sen işte ilişkide bir şeyleri beslemiyorsun. Ben ilişkide güzellikler istiyorum. İşte mesela güler yüz, hoş sohbet istiyorum. Güzellikler yaşamak istiyorum. Ama işte coşku, heves, motivasyon istiyorum. Ama ben merkezinde kalıyorsun gibi bir konuşma yapıyorsunuz bu tarafa. O da size diyor ki hiç ilgisi yok. Hiç ilgisi yok. Ben senin açığa çıkardığın güç savaşlarının içinde kaldım. Benim duygularımı içselleştiremedin, beni yaraladın, kırdın. Kazanma güdüsüyle kibirli, öfkeli hareket ettin. Ve ben inanılmaz zorlu bir, işte burada sizin düze çıkmak istediğiniz alan var ya, karşınızdaki esas oradan düze çıkma ihtiyacı içinde çıkamadığını hissediyor. Burası 5. Sizin tarafınızda 6'yı görüyoruz. Ben yoruldum, düze çıkmak istiyorum. Şimdi burada o sıkışmış hissediyor aslında güç savaşlarıyla alakalı ve gönül bahçesi kırık dökük, paramparça, kurak. Yani benim kaplarım kırık dökük, kaplarımın içi doldurulmadı. Ve aynı zamanda burada sizin ya sizin enerjinizden bahsediyor burada. Ama ışığını görüyoruz, onun enerjisi olsa gerek. Buradaki enerjiyle bir bütünlük var. Demek ki kaynaklarla ilgili bir eminlik ihtiyacı hissediyor. Kaynak dediğimizde dostluktur, tutkudur, aşktır, paylaşımdır, sadakattir, güvendir, şudur, budur. Bunlarla ilgili, yani ben somut, elle tutulur, gözle görünür deliller istiyorum diyor burada size bu anlamda. Zaten istiyor, olgunluk istiyor, memnuniyet istiyor, erdem istiyor, istikrarlı bir ilişki istiyor, uzun ömürlü bir ilişki istiyor. Bunları anlatıyor. Ama siz burada kendi oluşunuzu karşınızdakine projekte ediyorsunuz. Yani bunlara zamanı kalmadı. Size bunları sunabilecek bir alan olmadı burada. Çünkü daha başından itibaren hep kocaman kaya gibi bir bene tosladı burası. Dolayısıyla bu imkan verilmedi karşınızdaki bireye. İstese de böyle olamadı. Üzgünüm. Yani şuna üzgünüm dediğim, hiç üzgün falan değilim de yani açık sözlü olmam gerekiyor, öyle söyleyeyim. Açık sözlü ifade etmem gerekiyor. Buradaki düze çıkış, depresyondan çıkış, özgürleşme, hayaller, istekler, arzunuz neyle alakalı? Şimdi bir tür yani ilişkideki yükleri taşıyamadığınızı düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki ben romantik davrandım. Ama burası nasıldır biliyor musunuz? Şimdi açık ve seçik ifade etmem gerekiyor. Çapraz izleyiciler de oluyor biliyorum. Lütfen ona göre dinleyin, değerlendirin. Şimdi burası hevesi kaçtığında atını başka tarafa süren bir şövalye enerjisidir. Bir şeyler benim istediğim gibi gitmedi, tadım kaçtı, boş ver. Romantik burası çünkü ve ayran gönüllü olabilir. Dolayısıyla burada artık zaten bu ikisini, şimdi burada kendi başına düze çıkmak isteyen bir partner enerjisi var. Bu tarafa söylüyorum. Sevgili Balık burcu, karşınızdaki bireyle birlikte hareket etmediğinizi burada görüyoruz. Hareket etmek istemediğinizi. Yoruldum, dağıldım, bir sürü yük taşıyorum. Zaten burada da yorgun, yaralı, yorgun savaşçı gibi hissettiğinizi gördük. Burada da onu tekrar ediyorsunuz. Yani bu ilişkinin sorumluluk yükünü gayet makul, dingin, huzurlu, dengeli bir şekilde taşıyamadım ben. Bana zor geldi. Dağıldım, yoruldum, ezildim yüklerin altında. Ve aynı zamanda burada gizemli bir tutumunuz da var. Onu da söyleyelim. Yani Azize gölgede olduğunda burası saklı, saklı sırlı bir tutumu anlatır. Gizemli, gizli, kapaklı bir şeyler olduğunu, tutumunuzun en azından bu şekilde yansıdığını belirtmem gerekiyor. Ve bizzat bir şeyleri de saklıyor olabilirsiniz burada. Şimdi yani bazen böyle sert oluyor açılımlar arkadaşlar. Geçen gün bir açılım daha böyle sertti. Ama ben bunu geri çekmek istemiyorum. Çünkü burada bu tarafa özellikle ulaşması gereken bir mesaj var. Zaten bu taraf neyin ne olduğunu biliyorsunuzdur sevgili Balık burcunun partneri. Biz biliriz, insanlar olarak içimize cevaplar gelir. Fakat biz yine de içimizdeki cevaplardan ziyade, içimizdeki bilgelikten ziyade umutlarımıza, isteklerimize, arzularımıza tutunma eğiliminde oluruz. Hemen bırakmak istemeyiz, hemen vazgeçmek istemeyiz. Fakat burada durumlar, siz zaten biliyorsunuz bunun böyle olduğunu. Eğer öyle değilse bu sizin desteniz değildir.
Çünkü bunlar böyle bir fal vesaire gibi bir açılımlar dediğimizde bunlar fal değildir. Bunlar bilinçaltı enerji okumasıdır. Eğer bu tarafın partneriysen sen burada neler olduğunu zaten adın gibi biliyorsun. O yüzden artık bu hayaller, istekler ve arzularla ilgili bu alanı koru, bu hayalleri, istekleri ve arzuları koru, değerlerini koru, alanı, o güzel gönlünü, gönlünün kapısını koru. Zaten burası ona göre şekillenecek zaman içerisinde. Sen de ne yöne doğru gideceğini belirleyeceksin. Ama oldurma güdüsüyle hareket etmemeniz gerekiyor sevgili balık burcunun partneri. Çünkü burası yani köklenebilecek gibi görünmüyor, öyle söyleyeyim. En azından şu anda. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızla buluşmak üzere.